Evet, normalde olsa kokpite hoş geldiniz derdim de kokpiti sallayın, siz haritaya hoş geldiniz. Sina haritası geldi. Bunu üzerinde uçuyor olacağız ve Kahire üzerindeyiz şu anda. Tabii Kahire demişken piramitleri atlamak olmaz. Böyle bir haritada piramitlerin arasından F-16 ile geçmeyeni döverler. Yaklaşık 600 knot'la ikisinin arasından kıvrılıyor olacağız. Harita gerçekten çok büyük. 1500 kilometreye 1000 kilometre boyutlarında ve bunun 700'e 700'lük kısmı oldukça detaylı. Mesela şu anda şehre bakın. Ben DCS'te bilmiyorum, benim eksikliğim olabilir ama bu kadar büyük ve detaylı bir şehir gördüğümü hatırlamıyorum. Detay demişken yani şu anda Nil Nehri üzerinde uçuyoruz. İşte ağaçlar, parklar, yelkenliler, binalar falan acayip dolu bir harita. Ki şu anda ben size sadece Kahire'yi gösteriyorum. Buna ek olarak İsmailiye var, İskenderiye var, Tel Aviv var. Bir sürü büyük şehir oldukça da iyi modellenmiş durumda bu haritada. Şimdi bu kadar büyük bir harita ve bu kadar kritik bir coğrafya bir araya geldiğinde ileride burada bayağı aslında konsept savaş senaryolarının veya görevlerinin kurgulanacağını düşünebiliriz. Çünkü geçmişte bayağı bir şey olmuş Araplarla İsrailler arasında. Onların benzerleri tekrar kurgulanabilir veya oradan feyz alınarak başka görevlerde bu haritada yapıldığını görüyor olacağız diye düşünüyorum. Yani Suriye kadar belki popüler bir harita olacak. Bir yandan da yani şunu tekrar göstermek istiyorum. Şehir o kadar detaylı ki bazen sanki DCS'de değil de Flight Simulator'da uçuyormuş gibi hissediyorum. Yani şu binalara bakın. Tamam bazıları tekrarlı ama onun dışında oldukça yoğun bir şey var. Yapı var haritada ve bu çok görsellik açısından insanı tatmin eden bir deneyim yaşatıyor diyebiliriz. Buna ek olarak da benim gözlemlediğim kadarıyla sistemi de çok yormayan bir harita. Yani iyi optimize edildiğini söylemek mümkün diye düşünüyorum. Bölgede bulunan 100'den fazla özel bina, monüman gibi şeyler de eklenmiş bu arada, onları da söylemek lazım. Bu arada bu haritanın başka bir özelliği de aydınlatma sistemine sahip olması. Bu yine yaklaşık işte 1-2 ay önce gelen bir Edge diye bir oyun motoru sistemiyle DCS'te aydınlatma sistemi güncellenmişti, hatırlıyorsunuz. Bu haritada ona destek var. Zaten gece uçuşunda müthiş bir görsellik sunuyor size. Bunu da şöyle göstermek istedim aslında. Havaalanında bulunan aydınlatma direğinin ışığının dışındayken uçak karanlık. Normalde ışığın altına girdiğimizde de karanlık kalabiliyordu. Fakat şu anda gördüğünüz gibi tatlı tatlı uçağın aydınlatması sağlanmış oluyor. Kabul, uçağın altında gölge yok. Eyvallah ama ileride o da olur herhalde. Benzer şekilde gece görüş gözlükleriyle şehirde uçmak da çok keyifli. Yolda giden arabaları ve farlarını görüyorsunuz. İşte ufukta şehrin aydınlığını görüyorsunuz. Bilmiyorum, ben çok etkilendim yani çok hoşuma gitti. İleride burada yapılacak campaignler ve görevlerle beraber bu haritanın çok keyifli olacağını düşünüyorum. Bu coğrafyanın güzelliği biraz da böyle gün batımında daha yumuşak aydınlatmanın olduğu zamanlarda ortaya çıkıyor. Siz de takdir edersiniz. Dolayısıyla tam gün doğumunda burada şu anda biraz şehrin üstünde uçuyor olacağız. Alçaklara ineceğiz. Orada detaylar nasıl gözüküyor? Performans etkileniyor mu? Hem ciddi detay varken hem de bu aydınlatma koşulları varken diye bir kontrol etmek istedim. Onun için dalışa başlıyoruz. Benim gözüme çarpan önemli bir performans düşüşü yok açıkçası. Gayet kemik gibi çalışıyor. Bu arada aşağıda trafik var, binaların aydınlatmaları var, şunlar var, bunlar var. Yükseldiğimizde ise yine bulutlar işin içine giriyor. Harika görüntüler çıkıyor ortaya. Başka bir test etmek istediğim şey de AH-64 Apache oldu. Çünkü biliyorsunuz bu modül zaten oldukça ağır. Yani mesela Suriye'de Apache veya Mariana Adası'nda Apache modülü zorlayabiliyor. Ama benim görebildiğim kadarıyla bu harita gerçekten iyi optimize edilmiş ve önemli bir sorun gözlemlemedim. Yani tahminim birçok kişi de Suriye haritasından daha performanslı çalışacak yönünde. Böyle hızlı bir video çekip bunu sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.